Parenting'den herkese merhaba. Renan Tan Tavukçuoğlu ben, sosyal girişimciyim ve bugün konumuz ilham. İlham hepimiz için, çocuklarımız için çok önemli. Ama bence o ilhamın geldiği kaynak da çok önemli. Örneğin ben Barbie mağduru bir jenerasyondan geliyorum. Gerçekten düşündüğümüz zaman oyunlar çocukların hayallerinin tohumları. O tohumları doğru ekmek, doğru sulamak, filizlendikleri zaman doğru yöne onları taşıması çok önemli. Barbie'yi bir düşünelim. E, ne hayal ettik biz benim jenerasyonumdan anneler? Ken vardı, yakışıklıydı, onunla evlenecektik. Ondan sonra çok büyük bir evimiz olacaktı, havuzumuz olacaktı, kocaman arabalar, son model. Yani bu mudur? <laughs> Gerçekten hayat bu mudur? İbni Haldun coğrafya kaderdir demiş ve biz bunu olumlu tarafından aldık. Bu topraklar çok değerli kadınlar yetiştirmiş ve e, hikayelerinin unutulmaması gereken pek çok değer aramızdan gelmiş geçmiş. Çocuklarımız büyürken gerçek olmayan karakterler yerine hani onların da belki hayal dünyalarında yeri vardır fakat bu gerçekten bizler gibi ama bizlerden bir süre önce bizlerle aynı topraklarda yaşamış kadınlar ne zorluklarla neleri başarmışlar, biraz da onları bilsinler. Ve ayrıca müfredatta olmayan yaşam becerileri hayata atıldığımızda hepimiz görmedik mi? Ah keşke şu e, liderlik konusunda bir şey öğrenmiş olsaydım, sunum becerileri konusunda bir şey öğrenmiş olsaydım. İletişim ne kadar kıymetli, sadece ikili ilişkilerde değil, farklı açılardan da. Problem çözme becerisi çok çok önemli hayatta. Düştüğü zaman kalkabilmek. Ama biz Barbie mağduru jenerasyonda biraz hedef odaklı yetiştirildik ve gerçekten benim şahsen düştüğüm zaman ayağa kalkabilmeyi öğrenmem uzun zaman aldı. Reklam pazarlama sektöründe uzun seneler çalıştığım zaman ve bu ülkenin bir vatandaşı olarak bazı eksikleri ben bir fark yaratabilirim diye düşünerek yola çıkarak doldurmaya çalıştım. Ve Puduhepa ve Kız Kardeşleri projesi bunlardan biri. Bugün de hani ilham getirmeyi hedeflediğim proje bu. Kadınlardan oluşan, her yaşta kadını dokunan ve bizden sonra nesiller boyu devam etmesini hedeflediğimiz aslında bir marka olması. Puduhepa kim derseniz başlayalım. Şimdi ilham kahramanlarımıza geldik. Bunların hepsi Anadolu'nun süper kahramanı kadınlar. Hedef kitlemiz bu projede altı yaş üstü kız çocukları. Neden? Bazı mesajları küçükten normalleştirmek çok kıymetli değil mi? Yani kendimizi de düşündüğümüz zaman ikna etmek, bazı mesajları normalleştirmek çok önemli. altı üzeri yaş kız çocuğu dediğimiz zaman Projede düşündüğümüzde araç olarak bez bebekler karşımıza çıktı. Çünkü bir çocuğun sohbet edebileceği, kendine yakın hissedebileceği, dertleşebileceği, sıcak bir ilişki kurabileceği bir karakter olsun dedik. Ve topraklarda neler, kimler gelmiş geçmiş, unutulmaması gereken o hikayeleri de yeniden hatırlatmak üzere gerçek kadınların bez bebeklerini yapmaya karar verdik. Biraz önce bahsettiğim o yaşam becerileri var ya, onların hepsini de bu kadınların kitapları aracılığıyla çocuklara ulaştırmaya çalışıyoruz. Çizgi filmimiz var. Buradan izleyebilirsiniz isterseniz Puduhepa ve kız kardeşlerinin. Puduhepa tarihteki ilk barış anlaşmasına mührünü basmış bir Hitit kraliçesi. üç bin üç yüz yıl önce Anadolu'da yaşamış ve Mısır ile Hitit arasında olan bir savaşı sonlandıran Kadeş Anlaşması'na mührünü basmış. Birleşmiş Milletler binasında gümüş bir kopyası var bu anlaşmanın. Ve Hitit Barış Kraliçesi'nin çocukluğundan barışa uzanan yolculuğunu kitabımızda anlatıyoruz. Fakat burada sadece bir yaşam hikayesi okumuyoruz. Küçük bir meşe palamudundan dallanıp budaklanan, köklenen bir meşe ağacıyla güçlenme hikayesini de okuyoruz. Aynı zamanda mindfulness da var. Bütün kitaplarımız, daha doğrusu bütün projenin geliri TOÇEV aracılığıyla kız çocukların eğitimine aktarılıyor. Ve kitapların hazırlığında da TOÇEV gelişim uzmanlarıyla, psikologlarla çalışıyoruz ki doğru bir şey yapalım. Puduhepa yirmi üç Nisan iki bin on sekizde aramıza katıldı. Ve kız kardeşleri. O da yine bu topraklardan gelmiş geçmiş farklı disiplinlerdeki kadınları aramıza katıp ilham dünyamızı büyütmek için o şekilde söylendi. on dokuz Mayıs iki bin on dokuzda da ilk kız kardeş geldi. Dilhan Ege Eryurt. Dilhan Ege Eryurt, NASA'da çalışan ilk Türk astrofizikçimiz ve Apollo on bir ödülü var. Çünkü Ay'a iniş projesinde çok önemli, yanlış bilinen bir bilgiyi düzelttiği için büyük katkı sağlıyor ve kendisine ödül veriliyor. Google Doodle yapıyor ve bu başarılı kadın kimse bilmiyor. <laughs> Halbuki onun bize getireceği ne kadar çok ilham var. Uzay, NASA, bilim ve o zaman NASA'da çalışan bir insan. Kıyafetine bakarsanız çok geleneksel bir kıyafet çünkü tel kırma tekniğiyle yapıldı. Zeynep Tosun tarafından tasarlandı. İlhamı aydan ve yıldızlardan geliyor. Yeniden doğuş koleksiyonu. Şunu demek istiyoruz. Geçmişimize sahip çıkmadan güçlü bir şekilde ileriye gidemeyiz. Bunu çocuklarımıza anlatmak çok çok önemli. Pandemiyle birlikte en çok zarar gören iki alanı düşündük: eğitim ve sanat. Ve bu ikisi için ömrü boyunca çalışmış bir tiyatro sanatçımız var. Gülriz Sururi. Çok değerli bir cumhuriyet kadını ve iki bin yirmi yılında sanata dikkati çekebilmek için Gülriz Sururi aramıza yirmi dokuz Ekim iki bin yirmide katıldı. Sonra projemiz gerçekten ilham oldu ve çok güzel açılımları gerçekleşti. iki bin yirmi bir senesinde de Yves Rocher Vakfı'nın dünyada verdiği Toprağın Kadınları Ödülü'nün birincisi seçildim ben. Ve bu projenin bize getirdiği destekle birlikte biz doğayla ilgili çok değerli çalışmalar yapmış Sevgili Profesör Asuman Baytop'u doğaya ve doğadan kopuk ilişkilerimize dikkat çekmek için hikayesini hayata geçirdik. Babası Atatürk'ün doktoruymuş, çok değerli bir aileden geliyor. Ama en büyük özelliği bence çok meraklı bir bilim kadını olması. Öğrencileriyle tanıştım. Şu anda çoğu eczacının öğrenciliğini yapmış. Eşi de çok değerli bir öğretmenmiş Asuman Baytop'un. Ve dokuz tane kendi adının verildiği bitki var Latince. Asumania, Baytopia gibi çok değişik bitkiler var. Bunların hepsinde ortak ne görüyoruz? Hepsi olmazı kabul etmemiş, henüz olmadı düsturuyla yaşamış, olmadığı zaman yılmamış, yola devam etme cesaretini, gücünü bulmuş, e, ilham dolu kadınlar değil mi? O yüzden yirmi birinci yüzyılda artık olmaz dediğimiz çok vahşi bir savaşın içerisindeyiz ve hala maalesef Puduhepa'ya ve mesajına ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden en büyük dileğimiz tabii ki savaşın sonlanması ve dünyanın barış içerisinde bir yer olması. Puduhepa'nın da tüm hayali buymuş zaten üç bin üç yüz yıl önce. Biz de diyoruz ki bunu bizler başaramadık. Başarsaydık bu durumda olmazdık. Bunları çocuklarımız başaracak ve bu mesajlarla birlikte onlar ilerinin güçlü toplumunu kuracaklar. Anadolu'da e, Puduhepa gibi, Gülriz gibi, Dilhan gibi ve Asuman gibi ilhamını yeniden e, günümüze getirip yararlanabileceğimiz sayısız kadın var. Bizim dünyamız inşallah her sene bir kadınla birlikte büyüyecek. Daha güzel, barış dolu, çocuklarımızın hak ettiği bir geleceğe doğru ilhamla ulaşabileceğimize inanıyoruz. Ve bu sekiz Mart'ın hepimize ilham getirmesini diliyorum. Teşekkürler.